Evet Musti, hala geziyorsun kendi başına. Ha?
Evet, ne yapalım? Kader, kader diyelim efendim.
Evet. Gece hayatı burada böyle.
Bekarlık zor şey.
Zor şey, evet. Bekarlık sultanlık.
Darısı başınıza efendim.
<laughs> Aynen aynen. Evet, evet, evet. Bu hayvancıvazlar biniyor gidiyor. Bunlar böyle yiyor içiyor. Efendim, çeşitli açılardan baktığımız zaman bu hayat böyle görünüyor. Geziyorlar, geziyorlar. Musti. Geziyor millet. Krakow'un akşamları böyle.
Şurada kişi durmuş Kadir.
Hı?
Gözüklü.
Kim o? Gördüğümüz gibi bu şekilde milletimiz yemekte, içmekte, fakat israf etmemekte. Bunlar israf etmiyorlar.